Benim çalmak istediğim şey var. Çalıyorum. Sessiz olun. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4. Evet, böyle. Şimdi çalsam. Minik salyangoz ağladı. Tamam, <laughs> bunu çalacağım. Ha, anladım ben. Anladım. Pardon. Biraz kafam karıştı. Şimdi yanlış tuş. Şimdi kaydetme yapmak istiyorum. Pardon. Bu sefer uydurduğum bir şarkı, başka bir şarkı çalıyorum.
Evet arkadaşlar, şarkı bitti. <laughs> Uydurdum. Tamamen uydurdum. Şuna bak. Wow. Wow, ben bu çekmeye niye sığmıyorum? Wow. Şimdi <laughs> pardon. Şunu koymaya çalışıyorum. Reklam arası. Dın dırı dın dın. Dın dırı dın. Dın dırı dın. Dın dırı dın. Dın dırı dın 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 dırı dın. Reklam arası bitti. Doing, doing. Pardon, beynim ağrıyor. Vıy, vıy. O yüzden beynimden de bu sesler geliyor. Tamam, çalıyorum. Do, sol, re, sol, sol, re, do, re, re, do, sol, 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 fa, sol, sol, la, sol, sol.